Hala konuşmamakta ısrarcıyız değil mi Hande Hanım?
Hande Hanım çok kısa artık bir konuşalım. Biz de özledik sizi. Nasılsınız? İyi misiniz?
<laughs> Gerçekten konuşturacaksınız insanı.
Konuşmama yemini almış herhalde hanımefendi.
Evet, çok kısa konuşalım artık.
Çok teşekkür ederim. Hiç konuşmak istemiyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Güzel bir kutlama vardı herhalde içeride de.
Sağ olun.
Arkadaşlarımla, çocuk arkadaşlarımla beraber bir yemek yedim. Evet.
Yaz tatilini soralım. Nasıl geçti yaz tatili de?
Çalışıyorum arkadaşlar, çalışıyorum her zamanki gibi.
En sonunda biliyorsunuz Hakan Bey bir açıklama yaptı. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Arzu Sabancı da bir açıklama yaptı.
Ya ikinci kişiler yok dedi.
Sizin de yeni.
Bu konu hakkında siz bir şeyler
Ben konuşmak istemiyorum bu konuda. Söyledim daha önce de, konuşmayacağım. Herkes
Tekrar bir barışma ihtimali olur mu peki?
Teşekkür ederim, konuşmayacağım.
Peki.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Anladım.
Biz yetiştiremedik telefonu. Ama ben sana ne dedim? Buradan soldan dönebiliyor abi, soldan. Direkt soldan çıkabiliyorsun. Ben dedim giderim, kadın dedim çıkar dedim.